Paşam ben başladım.
Şimdi arkadaşlar öncelikle herkese merhaba. Malum olduğu üzere kendi tasarladığımız çubuklar. Bu çubuklar bakır ve pirinç karışımı.
Şöyle göstereyim.
Nargile'de kullanılan bakır ya da metal diyelim.
Karışımlı yani. Bakır ve sarı karışımı.
Böyle bir şey olması lazım. Fazla da bir detayına girmemek lazım bunların.
Yani.
Üzerine iki tane enjektör monte ettik. Bir tanesine civa. Belki görebiliyorsunuzdur içinde hareket eden civayı.
Bir saniye.
üç gram kadar bir civamız var.
Bakalım netleşiyor mu? Yok. Netleşmiyor paşam.
Ön tarafına da bentonit tozumuz, alüminyum tozumuz, tuzlarımız, ondan sonra demir tozlarımız, standart malzemelerimiz var.
Demir tozumuz bak. Hı hı. Standart benim yazmış olduklarım. Hı hı.
Şimdi bunlar da bizim aldığımız tepkilere bakacağız.
Evet paşam.
İlk önce değerli.
Değerli bakıyoruz.
Varnik Üstadımın söylediği gibi daha öncesinde buraya gömdüğümüz herhangi bir hiçbir şey yok. Sadece rastgele gelip burada semaferde çay içip
Semaverimizi.
ateşini yaktığımız,
<laughs> Ankara ustama ediyorsun ya.
yani Ankara'daki gibi olmasa da, o tadı vermese de kendi çapımızda bir şeyler yapıyoruz tabii.
<laughs> Heh. Kendi çapımızda. Yani.
Niye? Ve bu arada Varnik Usta ile bir siteden tanıştık.
Çekinme çekinme söyle.
Ha?
<laughs> Çekinme çekinme.
Yok, o kadarı yeter.
<laughs>
Allah razı olsun kendisinden.
Cümlemizden inşallah.
Kırmadı. Teklifimizi kabul etti.
Senden yapacağım, Allah razı olsun. Ne demek, sen geldin bizim yanımıza.
Şimdi arkadaşlar öncelikle değerli tespite bakmak için şöyle Varnik Usta yakından bakalım.
Buyur paşam. Tabii.
on dört ayar mıdır, on sekiz ayar mıdır? Bir altınımız var zincir olarak.
Evet. Beyaz, beyaz ve sarı altın. Evet.
Evet, temas etmesi için böyle araya koydum ki daha rahat temas etsin.
Evet. Yani.
Bir de düşmesin diye.
Evet.
Şimdi bakıyoruz.
Evet. Bu arada yağmurumuz da başladı paşam.
Sağlık olsun. Bereket yağıyor, rahmet yağıyor.
Amenna, amenna.
Yön verdi.
Yönümüzü aldık, evet.
Tersten bir daha bakalım.
Evet paşam. Evet. Tekrar yönümüzü verdi.
O yöne doğru yönelelim.
Evet paşam, buyur. Aldı. Tepkilere bakalım sen de.
Senin değerli aldığın noktayı biliyoruz zaten.
Evet.
Öyle değil mi Varnik Usta?
Aynen öyle paşam. Evet. Mustafa paşamın da. Evet. Son derece. Muazzam bir şekilde evet. Burada
Burada değerli tepkisini verdi.
tepkimizi alıyoruz, evet.
Bir adım daha atalım. Açtı.
Okey.
Bir adım geri geçtiğimizde
Tekrar kapatıyoruz.
tekrar kapattı. Şu an sağ ayağımın olduğu yerde.
Evet.
Ne vardır Allah bilir. Biz de bilmiyoruz.
<laughs> Ya Allah bilir.
Allah bilir.
Yani amenna. Amenna Allah bilir. <laughs> Şimdi
Ha şimdi burada altın tepkisine baktık. Dedik ki burada altın tepkisi veriyor. Diğer madde olabilir mi?
olabilir mi? O da test.
Gümüş, tunç, bronz, mineral.
Evet, gümüş, tunç. Evet. Evet. Ama onlar için önlemimiz var zaten.
Onlar için önemli zor. Şu elimde gördüğünüz benim kendi taktığım gümüş yüzüğüm.
Evet.
Alıyorum. Yine aynı şekil.
Aynı şekilde.
Temas etmesi için iki şırınganın arasına, enjektörün arasına koydum.
Evet. Okey.
Görüyorsunuz. Elle alsak da oluyor bunu.
Yani sıkıntı yok. Sağ elimizde tutsak da olur.
Sadece durması için. Şu an bakıyorum yön verecek mi? Şu an hiçbir şekilde hiçbir yere yön vermiyor.
Evet, oldukça sabit. Sıkıntı yok.
Şöyle bakalım. Yine tepki yok.
Evet. Tepkimiz yok.
Değerli aldığımız noktaya doğru yürüyor mu?
Herhangi bir tepki alamıyoruz.
Herhangi bir tepki yok. Yalnız olduğum yerde şunu alalım, cebimize koyalım. Tekrar zincirimizi alalım.
Aslında zincir takmaya gerek var mı? Değerli olarak.
Yani.
Normal standart boşken de bir şey, şey yapabilirsin istersen. Gerçi ben boş yaptım. <laughs> Söylemeye bile gerek yok yani.
Burada direkt kapattı. Elimden bırakıyorum. Hala duruyor.
Aynen. Aynen paşam. <laughs>
Şimdi Varnik ustadımızın aldığı boşluğa bakalım. Bu sefer ben, ben tersten geleceğim.
Evet.
Ezberlemiş olmayalım araziyi bu arada.
Tabii.
Her zamanki gibi boşlukta dilimizi alt damağımıza değdiriyoruz. Burada bizim
Evet Mustafa Paşa. Başlangıcı başladı.
bizim burada gömdüğümüz, başlangıç burada değil, buraya bizim gömdüğümüz bir pet şişe var.
Ha, özür dilerim. Ha pardon, orayı gördüm. Özür dilerim. Şaşırdım yani.
Burada bir pet şişemiz var.
Evet.
Hatta çok yakına gömdüğümüz.
Basıp bas üstüne çıt çıt ötüyor zaten. <laughs> Oradaymış, orada değilmiş.
Yok şöyle şey yaptık ya, uzunlamasına var ya.
Ha, uzunlamasına koyduk değil mi biz onu? Tabii. Evet evet. Ha, uzunlamasına. <laughs> Maşallah var da fişek fişekler de çıkıyor hocam.
Sıkıyor millet abi ya.
Canı sıkılan sıkıyor diyorsun.
Yani.
<laughs> İyi sıksınlar bakalım.
Neyse. Şimdi burada aldığımız boşluk. Bizim kendi gömdüğümüzü çıkarttık.
Aynen.
Varnik ustamın az ileride.
Ben yeri, yerini bile unutmuşum yani. <laughs> Düşün yani. <laughs>
Muhabbet koyu olunca.
Aynen öyle paşam. Allah razı olsun.
Şimdi Varnik ustamızın aldığı boşluğa bakalım.
Evet. Evet baş.
Kapat.
Kapat. Evet. <sighs> Okey. Kapattı.
Evet.
Ne kadar var? Bir buçuk metre falan var değil mi?
Yani benden biraz daha düşük aldım.
Bir buçuk metre var.
İstersen şurada bir geldim ben ama yok doğru.
Yok, senin aldığın yer de buraydı herhalde.
Tamam. Evet evet doğru doğru aldığım yer doğru söylüyorsun.
Hatta şu yukarıdan başlayayım ben de senin gibi.
Evet. Alalım paşam. Evet.
Başlangıç bura.
Evet.
Peki şöyle yapsak, duvarını görsek.
Nasıl yapalım hocam? Evet. Olur böyle. Evet.
Şu an burası başladığı yer.
Aynen.
Bu altta herhalde bir göçük var.
Bence de. Çünkü oldukça e, şey yani arazi yapısı oldukça belli. Zaten yukarısı da tarihi bölgemiz.
Bayağı var ya.
Ya. Ben de bayağı genişti. Ben şey yaptığıma göre.
Şu şekilde L'ye geliyor burası.
Heh. Biliyorum ben şuralarda bir yerde aldım. <laughs> Hatırlamıyorum ki. <laughs> Kafa o kadar dalgın maşallah.
Neyse.
Heh.
Şimdi bunlar benim kendi tasarladığımız, kendi yaptığımız çubuklardı.
Heh.
Bunları gösterelim dedik arkadaşlara.
Hı.
Bir de Varnik Usta ile beraber tasarladığımız çubuklar var.
Evet.
Mıknatıslı.
Evet.
Ne mıknatısıydı o?
Alayım hocam. Neodyum mıknatıs.
Neodyum. Hala da söyleyeyim dedim ben.
<laughs> Arkadaşlar bu mıknatısı bulmak için her zaman söylüyorum. C D ROM'ların optik okuyucunun yanlarında var bir. İki, bozuk C D ROM'lardan bulabilirsiniz. İkincisi hard disklerin içinde iki tane büyük neodyum mıknatıs bulabilmeniz mümkün.
Benim gibi sağlam bilgisayarı bozmayın.
Evet. <laughs> Yine onları da becerememiş, getirememiş. Yine biz tedarik ettik tabii. <laughs>
Şimdi arkadaşlar uçlarında yine aynı şekilde neodyum mıknatısları.
Neodyum mıknatıslarımız dediğimiz gibi artı eksi. Evet.
Bin bir çeşit minerallerimiz,
Yine tamam yazmış olduklarım evet. Bu da civamız evet.
civamız. Bu seferki farklı bir tasarım oldu.
Tasa, evet tasa, o, o şekilde tasarladım ben onu.
Fazla çubukların üzerine ağırlık yapmaması için.
Aynen, aynen.
Ben genelde tutma kollarıyla kullanırım.
Evet. Yani herkesin e, farklı bir yoğurt yiyişi vardır.
Yani ki bende verdiği tepkiler genelde aynıdır, kapatır.
Heh. Heh.
Kiminde Varnik Usta'da mesela altında L yapar.
Gümüşte de tekrar tersle yapıyor.
Gümüşte ters L yapar.
Boşlukta açıyor.
Boşlukta iki tarafı açar. Bende çarpı yapıyor olduğu gibi.
Evet.
Bu enteresan bir şey. Hala çözemedim bunu.
Evet. Bendeki şeyi de gösterelim paşam bu arada. Ee, şu işlemimizi bitirelim. Bendeki metale tepkiyle minerale tepkiyi de göstereyim ben.
Bitirelim. Şimdi tekrar boşluğa bakıyoruz burada.
Hı hı.
Hatta biraz daha arkadan.
Evet. Yağmurumuz <laughs> hızlandı sanmıyorum paşam.
Rahmet ya, rahmet. Erimezsin, korkma.
He?
Erim.
Yok abi ben aramayız da. Rahmet yani. Nasrettin Hoca'nın anlattığı gibi yani. Rahmetten kaçıyoruz ama.
Şimdi boşluğumuza bakıyoruz.
<laughs> Heh paşam.
Kapat.
Aynen.
Başlangıç bura.
Evet.
Şimdi gerçi buranın altını biz de bilmiyoruz da ne vardır ne yoktur, nasıl bir boşluktur.
Heh. Ama tarihi bir alan paşam. Yani normaldir yani.
Yani üst tarafımız zaten kayalık.
Evet, şurayı göstereyim. Daha üstünde zaten videonun ilk başlayan bölümlerde görmüşsünüzdür.
Daha fazla bir kayalığımız var. Hakimi bir nokta.
Evet. Çok da göz önünde.
Şöyle yapalım. Sol tarafa doğru, sol tarafa doğru.
<laughs>
Tekrar boşluğun bir başlangıcına bakalım mı? Var mı?
Tabii paşam. Geç, şöyle alayım ben seni. Ah. Hasbinallah. Olay bu.
Açtı.
Aynen paşam.
Yani başlangıç noktası bu.
Yani.
Tekrardan böyle dönelim.
Evet paşam.
Sol taraf boşluk. Sağ taraf duvar.
Evet.
Ya da toprağın olduğu yer diyelim. Duvar demeyelim de.
<laughs> İşi yanlış yönlendirmeyelim burada.
Duvarı mı var demeyelim.
<laughs> Şimdi <laughs> yok canım.
Yoksa sabaha buranın kazmış oluruz yani. Neyse tekrar bakalım. Gırgırı bırakalım.
Yani res, yani arkadaşlar kaçak kazılardan da uzak duralım. Şaka bir yana her zaman resmiyet önemlidir.
Açtı.
Yes.
Yani nereden baksanız bir iki buçuk metre civarı bir M var burada.
Aynen. Dedim iki iki oda gibi.
iki, iki doğru.
Ya iki iki oda ve iki.
Ama parça parça boşluklar var burada.
Evet, parça parça var çünkü köstebek yuvası var dedim ben burada ama şu köstebek yuvası galiba. Biz hafiften şöyle bir ayağımızı bastık.
Bu nedir?
Efendim paşam. Yani burası bu kadarını arkadaşlar anlasınlar artık, bir şey diyemiyorum yani. <laughs> Kiremit parçalarımız.
İyi bir şeymiş.
Yani Ersan Usta'nın yaşam belirtilerini anlattığı gibi.
<laughs> Neyse bunlar da gene
Yani ben Mustafa Paşa'ma ilk geldiğimizde söylemiştim. Demiştim yani burada kiremit parçaları çıkarsa bilemiyorum artık. <laughs>
şu an bir altın tepkimize bakalım.
Tamam paşam.
Elimizde yine zincirimiz.
Bakalım paşam.
Bunda şunu hatırlatayım. Mıknatısların arasına koyuyoruz.
Evet. Bu sefer neodyum mıknatısının tam ortasına. Onu tekrar ben anlatmama gerek var mı yoksa?
İstersen anlat artı eksi olaylarını.
Artı, artı, eksi birbirine iten nokta, birbirlerini çeken nokta, birbirlerini iten nokta, burada çeken nokta.
Şu şekil yaptık.
Aynen.
Şimdi değerli bir tepkisi almıştık arka tarafta. Bizim bilmediğimiz bir tepki bu.
Evet.
Tepkiden ziyade bilmediğimiz bir nokta.
Yani.
Kafamızı kurcalamıyor değil. Şu an bakıyoruz.
<laughs> Evet, hızlı bir şey verdi.
Bayağı hızlı bir etki. Ki bunlara benim herhangi bir yön vermem imkansız.
Evet.
Şöyle gösterelim arkadaşlara.
Yani.
Çıkıyor. Bir şey düşüreceğim.
Çıkıyor, çıkıyor.
Evet. O yengenin şeyi de düşürme. Ee, Allah korusun.
Zinciri mi?
Evet, zincir.
Vallahi var ya paşam. Sizde kalırız artık, ne yapalım?
<laughs> Yani bilmiyorum. Biliyorum. <laughs> Hayat.
Önceden kullandığım bir kelime vardı. Şimdi burada söyleyemem onu. <laughs>
<laughs>
Neyse şu şekilde bakalım. Yine değerli tepkisine. Bir dakika paşam, bir dakika.
Evet paşam.
Zincir az bir şey uzun olduğundan.
Ya bir destur desen <laughs> gerisi gelir, üzülme.
He?
Destur da gerisi gelir, üzülme.
Destur içimden söylüyorum paşam. Bakıyoruz. Şu an tutuyorum.
Heh. Aynen.
Yönü verdi. Bakıyoruz. Şu an oynama yok.
Evet.
Hafiften sağ tarafa veriyor.
Okey. Yok, yine aynı veriyor paşam.
Devam ediyoruz. Çubukların uçları oynamaya başladı.
Evet.
Ha, bunun gereksiz oynamasını engellemek için baş parmaklarımı ben hafiften dokunduruyorum ki çok sağa fazla oynamasın diye.
Evet. Evet, hafiften oraya koyup evet, tam evet. Tam etki alabilirsin. Evet, tam etki vermesini anlamak için sert etki, evet, sert etki verdi.
Şu an dönüyor.
Evet, ben de e, şöyle söyleyeyim. Ben e, çubukları tutarken ne yapıyorum? Benim yaptığım tek şey elle tutuyorum ve e, o noktada çok sıkıyorum ve oldukça elimi zorluyor.
Elle tuttuğun için sen yani sıkıyorsun.
Oldukça elimi zorluyor ki.
Şimdi yine aynı noktada bu çubuklarda gümüşe bakalım.
Evet.
Gümüşü yine aynı şekil. Mıknatıs. Yok, bu da altın.
<laughs> Altına tak. <laughs> Allah muhabbetimizi daim eylesin inşallah.
Amin, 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 amin.
Ne güzel. En güzel hediye.
Darısı diğer sitedeki arkadaşların başına.
Evet.
Ortalama karışmayan, sadece yorumları beğenen, kendisini tanıtmayan.
Evet. Yani bir nevi
Yani gizli saklı yaşamaya gerek yok. Herkes bildiğini birilerine paylaşması lazım ki
tabii biz burada yasal olmayan bir şey yapmıyoruz. En